Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımında bu görmüş olduğunuz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Çok kolay bir model yaptım. Benim şu simli iplerim az, onun için böyle bir model uyguladım. Sizler örerseniz eğer, şunu da ben bu şekilde yapacaktım. Baktım ki bileğe doğru çok olacak. Onun için böyle uyguladım. Siz böyle bu şekilde yapmak isterseniz şu sırayı bir sıra gidip bunu uygulayıp burada da bir sıra gidip sonra kırmızı modeli uygulayabilirsiniz. İnşallah beğenir yaparsınız arkadaşlar. Çok kolay bir model. Yeni öğrenenler için çok kolaylıkla yapabileceği bir model oldu. Benim iplerim şöyle az az artan iplerim arkadaşlar, simli iplerim. Öbür ana ipim de bonbon patikli ipim. 2 numara 1.75 tığım var arkadaşlar. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaraları oldu. Şimdi geçiyorum yapılışına. Patiğimi şöyle sihirli halkaya başlıyorum. 3 zincir çektim. Halkamın içine trabzan yapıyorum. Şöyle sayayım, 2, 4, 6 olmuş. Bunu 14'e tamamlıyorum. Sihirli halkamın içine 14 trabzan yaptım. 3 zincir çekmiştik. İlk başta tam zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. İpimi de şu şekilde sıkıştırıyorum. 3 zincir çektikten sonra bu sıramda her trabzanın üzerine 2 trabzan yapıyorum.
Bu şekilde her trabzanın başına 2 trabzan yapalım. Her trabzanın başına 2 trabzan yaptım. Sıramı tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıyorum. 3 zincir çekip devam ediyorum. Bu sıramda da arkadaşlar bir tek yapıyorum. Bir çift trabzan yapıyorum. Bir trabzanın başına tek trabzan yapıp ikinciye çift yapıyorum. 2 tane batıyorum. Bir tek battım. Şimdi aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tek bir çift, bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Öyle geçiş yapıyorum yine. 3 zincir çekip bu sıramda arkadaşlar 48 trabzana tamamlayacağım. Bu sıramda 3 tekli yapıp bir çiftli yapacağım. 48'den fazla gelirse 4 arada 4 tane tekli de yapıyorum. 48'e tamamlıyorum. Benim bu patimde 48 trabzan var tamamı. Sizler daha fazla artırmak, eksiltmek isterseniz buradaki sırada ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu sıramda 3 tane tekli, bir çiftli yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bununla 48 trabzan oldu arkadaşlar. Patiğimde yine şöyle geçiş yapıyorum. 3 zincir çektim. Bazen 4 tekli yaptım, bazen 3 tekli yaptım. 48'e tamamladım arkadaşlar. Sizin eliniz sıkıysa 50-52 de yapabilirsiniz. Ona göre burada bu sırada istediğiniz sayıda artırabilirsiniz. Şimdi bir sıra hiç artırma yapmadan trabzan örüyorum. Sonra kırmızı rengimle devam edeceğim. Bir sıra böyle hiç artırma yapmadan bir sıra örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. 3 zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanı şöyle tutuyorum, çektirmiyorum tığımda. Kırmızıyla devam edeceğim.
Şimdi şöyle 3 tane kırmızıyla trabzan yapıyorum. Alttan iplerimi de yürütüyorum. Üçüncü trabzanı tutuyorum tığda, çektirmiyorum. Ana rengimle çektirip tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. İplerimi yine yürütüyorum arada. Yine üçüncü trabzanı çektirmiyorum. Kırmızıyla çektirip 3 tane kırmızıyla trabzan yapıyorum. Yine ipimi yürütüyorum alttan. Üçüncü kırmızı trabzanımı yine çektirmiyorum. Tığımda tutuyorum. İkisini birlikte ana rengimle çektiriyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. 3 kırmızı, 3 gri. Sıramı tamamladım. Kırmızıyla geçiş yapıyorum. Kırmızıyla devam edeceğim için yine 3 zincir çekip 3 tane trabzan yapıyorum kırmızıyla. Üçüncüyü yine tığımda tutuyorum. Ana rengimle çektirip kırmızıların üzerine ana rengimle 3 tane trabzan yapıyorum. Yine üçüncü trabzanı çektirmiyorum. Kırmızıyla çektirip kırmızıyla 3 tane trabzan yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım. Şu şekilde patiğimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi iki sıra ara sıra rengimle örüyorum. Sonra beyazla bu modeli yapıyorum. Sonra iki sıra yine ana rengimle örüp yine bu kırmızıları yapıyorum tekrar. Sonra iki sıra daha örüp ana rengimle bilek ayrımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde bileğe kadar devam ediyorum.
Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım. Buradan geçişten bir sıra buraya doğru ördüm arkadaşlar, ipi koparmamak için. Şurası geçiş yerimiz. Buradan devam ettim. Buradan şimdi iki zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi bu sıramı burada 10 tane trabzan kalana kadar devam örüyorum. Burada 10 trabzan kalınca buradan da geri dönüyorum. 2 zincir çekip zincirimin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Bu son sıraya kadar devam örüyorum. Burada da iki zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi şöyle iki sıra olmuş oluyor arkadaşlar. Burası 10 sıra örelim. 10 sıradan sonra topuk için sık iğne yapacağız. Böyle 10 sıraya tamamlayıp geliyorum. Bu taraftan sayıyoruz arkadaşlar. Buradan geri döndüğümüz için burada sayılar fazla olabiliyor. Buradan sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 sıradan sonra 11. sırada 16 trabzan ördüm. 6 tane trabzanı sık iğne yapıyorum. 5, 6. Bu tarafta da 16 trabzan kalıyor. Bunları da örüyorum. Bu sıramı sonuna kadar gidip tekrar bir sıra buraya kadar gidiyorum. Yine bu 6 trabzanı sık iğne yapıyorum. Tekrar iç taraftan gelirken yine aynı şekilde 6 trabzanı sık iğne yapıp kenardakileri trabzan örüyorum normal. Sonra tekrar buraya geldiğimizde topuk birleşimi yapıyoruz arkadaşlar. 3 sefer bu 6 trabzanı sık iğne yapalım. Şimdi birinciyi yaptık. İkinci, üçüncü, dördüncü sırada ekleme işlemini yapıyorum. 3 sırada 6 trabzanı sık iğne yaptım. Şimdi toplayacağım artık topuğumuzu şöyle.
6 tane sık iğneyi hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir çekip tutturuyorum. Buradan da bir sık iğne yapıyorum. Patiğimi ikiye katlayıp birbirine tutturuyorum. Bunu böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım. İpimi kesiyorum. Patiğimi şöyle çeviriyorum. Topuğumuzu şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimle kenar oyasına başlıyorum. Buradan başlıyorum. Bir sıra sık iğne yapıyorum. Böyle bir sıra sık iğne yapıyorum. Sonra ikinci sırada oyasını yapıyorum. Sık iğnemi tamamladım. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekip dibine batıyorum. Oyam da böyle, bunu da tamamlayıp geliyorum. Oyamı da bitirdim arkadaşlar. İpimi kesip çektirip geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.